Arkadaşlar merhabalar. Yeniden Ototeknik kanalına hoş geldiniz. Arap Oda'da Ali Usta ile birlikteyiz. Öncelikle kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bu arkadaşlar ikinci video. Lütfen bunları takip etmenizde fayda var. Eğer tam otomatik ya da yarı otomatik şanzıman kullanıyorsunuz. Ali Ustam, şunu merak ediyorum ben. DSG'de ya da diğer yarı otomatiklerde de şanzımanda yağ değişimi var mı? Özellikle DSG'nin özelinde sorayım ben. Çünkü bazı üreticiler önermiyor. Bazıları öneriyor. İşte mesela benim aracımda da EDC şanzıman var. Kimi usta diyor ki 90 bin, kimi diyor ki 100 bin, kimi diyor ki hocam gittiği yere kadar gitsin öyle değiştirirsiniz. Ama bu işin doğrusu nedir? Biz DSG'lerin yağını değiştirelim mi değiştirmeyelim mi?
Şimdi normal şartlarda bazı üreticiler değişsin diyor. Bazılar ömürlük diyor.
Evet.
Peki ömürlük dediği şanzımana ne kadar ömür biçmiş?
Ben onu şöyle biliyorum.
Çok enteresan. 180 binde şanzıman bitiyor diyor.
Heh. Evet. Ben en fazla 10 yıl ya da 180 bin ya da 200 bin üretici.
Şimdi evet. 180 bin diyor. Ben marka belirtmek istemiyorum.
Evet.
İyi biliyorum.
Evet.
180 bin kilometre şanzımana ömür biçmiş. Peki arkadaşlar, bu yoğun trafikte motor yağı değiştiriyoruz da bu yağ değil mi şanzımanınki? Onu niye değiştirmiyoruz? Bazı üreticiler gerçekten muhakkak değiştirin. Hatta çok enteresan bir şey söyleyeyim. Honda'da tam otomatik şanzımanlarda şu var. 40 binden sonraya araç silkelemeye başlıyor. Ve bunun için buji değişiyor, o değişiyor, akız değişiyor, şu değişiyor. Dünyanın masrafını yapıyorlar. Gitmiyor. Yağını değiştiriyorsun, silkeleme gidiyor. Şimdi bu tam otomatik. Yarı otomatiklerde manuel şanzımanda da olsa, yarı otomatik şanzımanlarda da olsa veya çift kavrama tabir ettiğimiz, biz Bursa şartları için konuşuyorum. 60 binden 60 binde değiştiriyoruz. İstanbul şartları 40 bin. Niye? Orası trafik çok daha yoğun. Çok dur kalk var. Bu ısınıyor, işte dişlisi.
Vites değiştiren, çok sık vites değişiyor yoğun trafikte.
Tabii ki tabii. Ya bu makine ya yıpranıyor. Şimdi ben bunu her 60 binde bir değiştirdiğim zaman benim şanzımanım 300 bin kilometre yapıyor. Değiştirmeyen arkadaş geçmiş olsun. Bile var. Bir sürü bile var içeride. Çapak oluyor, şey oluyor, bir bakıyorsun. Şanzıman gitti. Yazık günah.
Abi ben şimdi yanlış mı?
Maliyet ömürlük daha pahalı oluyor. Ömürlük şanzımanın maliyeti. Çünkü komple şanzımanı değiştirmem gerekebilir. Tamir kurtaramayabilirsin belki.
Peki şanzımanın mesela diyelim ki 60 binde siz değiştirme önerisinde bulundunuz. 60 binde bir gelip değiştirecek vatandaş. Bu ne kadar sürüyor ya da kaç litre yağ alıyor?
DSG olarak çok sürmez.
Hı.
Şimdi DSG'de bir şanzımanın içinde yağ var.
Evet.
Yaklaşık. Şimdi biz şuna bir deneme yapmıştık. Bir kedide. Fabrika ilk önce 1.8 veriyordu.
Evet.
Ama baktık ki mesela bir tane şanzıman revizyon yapıldı. Taktık. 1.8 koyduk. Bir tur attık. İndirin bir daha dedik. Düz hiç çevirmeden sağa sola. Baktık ki bazı dişlere daha yağ gitmemiş.
Evet, öyle oluyor. İçeride kalıyor.
Yetmiyor demek ki. 2 litre denedik. 2 litrede bir tık daha şey yapıyoruz. Şu anda biz 2,5 litre koyuyoruz.
Hmm.
Yani çünkü seviye yok bunlarda. 2,5 litreye koyunca bir daha tamam bir risk alındı burada.
Evet.
<laughs> Bir daha indirildi şey oldu ama kalbimiz mutmain şu anda.
Hmm. Peki abi şimdi bunların mekatroninde kullanılan yani dönen yağ ile dişlisinde kullanılan yağ farklı mı?
Farklı. Evet. Bu şöyle her aracın kendi yağısı vardır.
Hmm.
Sadece Volkswagen olarak demiyoruz. Özellikle şanzıman yağı zaten motor yağı da böyle ama muhakkak katalog kullanılması lazım.
Orijinal neyse katalog.
Onaylı olacak.
Hmm.
Marka çok önemli değil. Bazı arkadaşlar markayı takıyor. İşte ben şu marka istiyorum. Tamam marka güzel eyvallah da onay yoksa o marka bir şeye yaramıyor.
Hmm.
Onay olacak. Fabrikanın verdiği onay. Bunca mühendis orada uğraşmış. O onayı çıkarmış. Bunu boş boşuna değildir. Oradan bir sürü değerleri vardır o yağ ile ilgili aldıkları.
Bize gösterebilir misiniz? Mesela şanzımanın içinde kullanılan yağla mekatronikte kullanılan yağ.
DSG'de bunu kullanıyoruz mesela. Multi DCTF Motul'un diyelim. Bu 75 ve W75 diye dediğimiz bir yağ bu.
Hmm. Bu dişlide kullanılan mı mekatronikte?
Mekatronik de dişlide.
Dişlide kullanılan yağ bu.
Dişlide kullandığımız bu.
Evet.
Yani marka önemli değil bak tekrar söylüyorum.
Mekatronikte kullanılan.
Ama uygun olması lazım.
Anladım.
Oradaki burada arkada onaylar var çünkü. O onayları muhakkak tutması lazım.
Anladım.
Tutmayan yağ kullanılmayacak.
Mekatronikte kullanılan başka yağ.
Mekatronikte kullanılan da mesela biz bunu kullanıyoruz. Bak Febi'nin 61-61. Bu tam sentetik olan.
Hmm.
Bir de bunun 61-60 mı neydi galiba? O yarım sentetik. Mesela o bir tık ucuz. Ne gereği var? Kerameti kaç para? Bir 500 lira atıyorum şeyse öbürü 400 lira misal.
Hmm.
100 lira için değer mi? Değmez.
Evet. DSG'nin robot ünitesi yani mekatronik ünitesi dışarıda olduğu için yağ ayrı. Tam otomatikler gibi değil.
Ya ayrı. Aynen öyle. Ve seviye yok.
Aynı şey EDC.
Şimdi bunda mesela revizyon yaptığımızda bir mekatroniğe biz yaklaşık bu mekatronik evet.
Bu DSG'nin mekatroniği mi hocam? Ali Bey?
Buna 1.1 1.2 gibi koyuyoruz.
Hmm.
İçeride tabii alıştırıyoruz pistonları falan.
Hmm.
Ama normal değişim olduğunda 1 litre oluyor sistem.
Hmm. Peki siz iki yağ birden aynı anda mı değiştiriyorsunuz?
Tabii aynı anda.
Hmm. Peki yaklaşık olarak maliyeti ne kadar oluyor? Fiyatlar değişik olabilir de. Yani şunun için de insanlar merak edebilirler. İki yağ aynı anda değişiyor. Bu yağlar çok pahalı. Genellikle uyarıyoruz aslında.
Yok bunlar şöyle.
Fakat şey diyor, ustalar para kazanmak için böyle yapıyor falan diyorlar.
Çok pahalı değil. Zaten 2,5 litreye alıyor. 1 litre topu topuna 3,5 litre.
Evet.
Yani bunu işçilikle birlikte tutsun tutsun 3000 4000 geçmez diye düşünüyorum.
Hmm. Motor yağıyla neredeyse aynı fiyat. Abi kesinlikle yaptırmak lazım.
60 binde bir bu, öbürü 10 binde bir oluyor.
Evet. Yani şöyle mantık olarak her 4 bakımda bir mutlaka şanzımanın hem DSG'nin mekatronin hem de içinin yağını değiştirmekte fayda var. Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Otomatik şanzımanda bu iş tam farklı bir şey oluyor.
Ona biraz sonra değinelim.
Evet.
Aynı şeyler peki EDC için de geçerli mi?
Aynı sistem. EDC'de mesela bu yağ yok. Mekatronik yağ yoktur. Sadece şanzıman yağı vardır.
Neden yok?
Onda mekatronik vazifesi görecek şey elektronik bir sistemdir.
Sistem elektronik. Şeyli değil. DSG'deki hidrolik bir sistem değil.
Yani beyin gibi düşünün.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun.
İyi günler diliyorum.